Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? 2 gündür de video atamıyorum. Canlı yayın falan yapamıyorum arkadaşlar. Hastaydım. Dün akşam hastaneye gittim. Tedavi biraz doktor biraz inne yaptı. Serum falan ne şey yaptı. Biraz kendime geldim. Yerimden kalkamıyordum arkadaşlar. Herhalde ara hastalığı varmış. Galiba onu unutmuştum. O da serumu yiyince, iğneyi yiyince biraz kendime geldim. Bir de hap verdi, onu yutuyorum. Şimdilik biraz iyiyim. Bir dedim takipçilerime canlı yayın açayım. Birkaç gündür canlı yayına çıkmıyorum, video atmıyorum diye. Hem de bilgiler olsun diye şey yaptım arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nerelerdesiniz? Nasılsınız? Hasta sağ inşallah yoktur. Hastalık çok kötü arkadaşlar. Bazen başını kaldıracak dermanın olmuyor. Yerinden kalkacak dermanın olmuyor arkadaşlar. Bütün hasta olan arkadaşlara Allah'tan şifa dilerim. İşte bugün de böyle bir canlı yayın yapalım dedim. Bütün takipçilerime buradan selam olsun arkadaşlar. İşte ben de işte kahvaltı pişimi bir şeyler yedim öğlenleyin. Gayrı anneme bir de biraz daha şey yapayım. Yatayım dedim ama yatırmadı. Kendimi toparlayamadım. Şimdi de normal kemik suyu şey yaptım. Doktor demiş kemik suyu içsin. Antibiyotik gibi şey yapar, sarımsaklı değil. Şimdi de onu içtim arkadaşlar. Ramazan. Aleyküm selam Ramazan. Hoş geldin yayınımıza. Abim merhaba. İyi yayınlar. İyi yayınlar arkadaşlar. Söyle abi neden böyle bakıyorsun? Neden öyle, nasıl bakıyorum arkadaşlar? Benim normal bakışım böyle. Yani herhangi bir şey yok.
Abim. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş gelmiş. Nasılsınız arkadaşlar? Neler? Ne haber birader? Aras İbrahim. Kara. Selam. Aleyküm selam. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nisar. Aleyküm selam. Nisar. Ayhan Kaya. Para toplaya çıktım. Herhalde para sana lazım. Ayhan Bey. Geri zekalı. Yok arkadaşlar, ben Aksaray'ın Demirci köyündenim. Aras İbrahim abi kaç abone plaketin var mı? Evet. Serhan size aleyküm selam. Aleyküm selam arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız. Nasılsınız arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Ayfer'e büyük bayrak. Aleyküm selam Ayfer. Elem mi Adem mi belli değil. Kız. İyi kurban, belki geliriz. Abi. Teşekkürler arkadaşlar. Adamın görüntüsü kötü olabilir ama kalbi güzel. Teşekkürler. Gülmek isteyen var mı? İsteyen var mı? Arkadaşlar siz kız grubu kuracaksınız. Erkeklerin ne işi var orada? Mülayim Özyurt. Size selam ver. Aleyküm selam. Emin Furkan. Ümit selam. Aleyküm selam Furkan. Melek Güldan. Aleyküm selam. Yeni gelen arkadaşlarımız. Merhaba Ümit canlı yayın. Hayırlı olsun. Sağ olun arkadaşlar. Ömer Uçkun. Zerhol. Selam abi, ne haber? Nasılsın? Beni hatırladın mı? Vallahi arkadaş tanıyamadım. Kusura bakma ya. Selam Özkan. Ben gülmek isterim. Helal.
İyi gel bakalım. Sinem. Kadriye iyi akşamlar. Abi arkana bak. Ne var arkamda benim? Olsun abi. Ümit abi iyi yayınlar. İyi yayınlar arkadaşlar. Ömer Uçkun. Kim var Ümit yanında? Kimse yok. Yalnızım. Cin geçti arkandan. O cingen herhalde sen kendinsin. Damla Gürkan. Abi selam. Maviş teyzem nerede? Gelmiyor. Gelmiyor artık o. Örümcek abi ekrana bak. İyi sen bak o zaman benim yerime. Abi cin var sağ arkanda ya ben mi görüyorum? O cin kendinsin herhalde, ondan çağırıyorum. Kendi kendine şey yaparmışsın. Abi kaç yaşındasın? Niye nüfusuna mı alacaksın? Nüfusunu alacaksan geleyim bak. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Kaç yaş? Yayında sağında. İyi. Daha yanmak gibi ne bileyim ne. Hızlı geçtiği için okuyamıyorum. Abone ol abi bana, akıcı oyun falan filan. Abi bunlar ne diye. Aleykümselam arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarımız. Nasılsınız? Chat yavaş yavaş yazın. Evet arkadaşlar, biraz yavaş yazın da ben de okuyayım ya. Acayip hızlı gidiyor. 88 takipçimiz var. 14 beğenimiz var arkadaşlar. Olmuyor yani. Abi nereye bakıyorum? Sana bakıyorum. Yaş kaç? İzmir Damarcılık Köyü'nden selamlar. İzmir'e selam olsun arkadaşlar. Mehmet aşkım abim. İyi. Abi Maviş teyzem annen mi? Hayır değil. Komşumuz. Hayır telefona bakıyorsun abi. Bekleyin. Ama hiç beğeni yapmıyorsunuz arkadaşlar. 17'de kaldık bak. Abi yaşın kaç? Yaşımı ne yapacaksınız ya? Ben onu anlamıyorum. Mert Dabur.
Ben hepinizden dağlar kadar bak. Üçünüzden de körekenlerimden de Torunlarımdan da memnunum, kızlarımdan da memnunum da ben kendim sınıfta.
Abi kaç yaşındasın? Bu yaşını soranlar kendi yaşını söylesin. Ben ona göre yaşımı söyleyeyim. Yavaş yazın. Evet arkadaşlar, biraz yavaş yazarsanız sevinirim. Merhaba, ağzı açık adam. Nereye? Niye senin gözün kapalı? Ağzın açık diye de. Abi evli misin? Hayır değilim. Bekarım. 30 abi sen yalandır. Seninle evlenmek istiyorum. Çek ben seni. İyi. Sen kimsin bakayım ben be? İyi beğendiysen çık gel. Abi dondu. Niye dolapta mısın? Evet efendim. Size selam verdi. Aleyküm selam. Abi beni gördün mü? Senin neyini göreceğim ben? Abi uranyum. Ne yapıyorum? İyi olabilir. Mizah seviyesi ne bileyim ne. Abi kalp. Abi kaç yaşındasın? Abi grubu kuracağım. Gelmek isteyen var mı? Mısın kız grubu? İsteyen var mı? Yok arkadaşım, ben almayayım. Bazı arkadaşlara söyle, ben gelmem. Kardeşimize destek. Evet arkadaşlar. Yavaş yazın. Size selam verdi. Aleyküm selam. Yavaş. Abi Allah aşkına kapa ne bileyim ne. Niye kapatacağım arkadaşlar? Ne için? Abi çok yakışıklısın. Teşekkürler.
Umut gece sohbeti mi Kuru abi? Gece mi de gece sohbeti olacak? Daha akşam. Daha şey bundan sonra başlıyor akşam. Hayır, Türk'üm. Kürt değilim. Suriye'den mi geldin? Fotoğrafın benziyor. Herhalde sen kendin Suriyelisin. Ben de orayı zannediyorum. Abi birisi sana para atsa ne yaparsın? Allah'ım ya. Abi nerelisin? Aydın der misin? Aydın neymiş? Abi nerelisin? Aksaraylıyım. Nerelisin? Aydın der misin? Aydın ne anlamına geliyor arkadaşlar? Aydın der misin diye şey yapıyorsunuz ama. Aydın der misin? Abi adın oku. Ali Karacalı. Aydın adım onun. Abi yakışıklısın. Teşekkürler. Okul kaç kaç olsun. Bu yayın neden var? Ya hiç abuk sabuk şeyler yazmayın ya. Abi evli misin? Hayır değilim. Sen amacın yazıları okumak mı? Hayır. Rukiye, Trabzon bende. İzmir Damarcık köyünden selamlar. İzmir'e selam olsun. Çeşme'ye selam olsun. Abi böyle misin? Köy, evet köydeyim arkadaşlar. Eskiden İstanbul'daydım ama şimdi köyde yaşıyorum. Kaç yaşındasın? Hasan. Ne yapacaksın Hasan? Abi köy adı ne? Aksaray Demirci. Nerelisin? Aksaraylıyım. Nietzsche Fenası Kerim. Selamlar. Aleyküm selam. Demirci karıştı. Yalova Damarcılık köyünde selamlar. Abi evin Maşallah güzellik abi nefsi. Ali Venas kelime selam söyler misin? Merhaba amca adam sesi geliyor. Abi tavuk sesi geliyor. O tavuk kendinsin.
Vallahi diyorum sen oraya niye koydun geldin ki diyor. Tam niye yer diyor. Mesela dışarıdan ne neyin olduğunu.
Anne biraz sessiz ol. Abi bana tavuk deme. Niye tavuktan farkın yok ki? Yakında yumurtlarsın. Çağır acan. Fare. Abi bana bir soru söyleyin. Sana bir soru söyleyeyim mi? Ne sorusu acaba? Neden bilmiyorsun tavuklardan farkın olmadığını? Yumurtlarsın yakında. Yavaş yazın. Abi seni Suriye'den çağırıyorlar. İyi. Suriye buraya gelsin. Abi seni Suriye'den çağırıyorlar. Komşuları. Miraç Kandil. Miraç selam aleyküm. Ya da yemek. Evet arkadaşlar, hiç beğeni yapmıyorsunuz. 115 takipçimiz var. 36 beğenimiz var. 37 oldu. Çok ses geliyor evden. Abi iki kuşun dört gözü kaç? Onu sana kendine sor bakayım kaçmış. Merhaba abi, nasılsın? İyiyim, size nasılsınız? Dalga geçmeyin adamla. Yumurta verin istersen. O yumurta sen ye. Yemesen de bir yere monta et. Gözlerin iyi mi? İyi. Size selam verdi. Aleyküm selam. Gözlerin iyi mi? Abi ben 99 yaşındayım. İyi olabilir. Selam. Aleyküm selam. Abi yumurtluyor musun? Sen yumurtluyorsun herhalde. Saygılarımla.
Bana güvenip gidiyorum. Şimdi kurttan da ne geliyor Ne koymuş?
Abi iyi yayınlar. Ramazan'ın mübarek olsun. Sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler. Sizlerin de olsun.
Dedim, bakın dedim, o da bana gelmeyin.
Döndü çakmak. Abi ben 200 yaşındayım. 200 yaşındaymışsın.
He, gitme. Gayrı bulana gidecek dedim. Ben diyordum bana beraber gidelim.
Abi kuş ötüyor mu? O kuşu sana ben bir şey dedim ama neyse. Yeri değil. Şaka şaka. Döndü çakmak.
Hayatı boşa çıkmıyor.
Abi ben Recep Tayyip Erdoğan torunuyum. İyi o zaman. Ona göre konuş. Aysu. Oo, hoş geldiniz. Hoş geldin Aysu. Nasılsınız? Aysu Hanım. Bu yayın amacı nedir? Takipçi toplamak. Enes Kaya. Bektaş selam söyle. Aleyküm selam. Bağışları selam söyle. Seni Yalova ne?
Ora bura gidemedi ya. Onun için canlı yayın yapıyor.
Seni abi seni dinlendirirken gördüm. İyi. Çok güzel. Seninle dalga geçiyor. Ben dalga bir geçersem o zaman görürsünüz.
Osman beni götürmez.
Abi 100 lira göndereyim mi? Sen kimsin ya?
Yaparım derim dedim. Bir de babana bir kan gelse
İsmine bir abi bir şey sorabilir miyim? Ne soracaksanız sorun. Abi bu tip. Sen önce kendi tipine bak, ondan sonra bana gel. Nerelisin? Aksaraylıyım. Burun Fadime Kılıç selam böyle. Aleyküm selam Fadime abla. Nerelisin? Aksaraylıyım. Hasta mısın? Evet, biraz hastaydım 2 gündür.
Şimdi bunlar kazanıyor ya.
Ağır Ağdaş köyünden selamlar. Hüso.
Bu çok sevimli. Allah Allah. Ne kadar sevimliymiş. Abi o tip. Arkadaşlar emoji atmayın bak. Emojiler iyi olmuyor. Bana
Deprem alacağı zaman bile
sana neyse niye geliyorsun yayınıma? Hülya Hanım çok iyisiniz. Ayan götürmek. Götür. Hülya Hanım çok iyisiniz. Götürmek. Ablam seni beğenmiş. İyi. Ayşe Remzi yok mu? Hayır, bugün yok. İşi varmış bugün. O yüzden gelmedi. Ümit saçını böyle yap. Hep yakışmış. Teşekkürler. Ya sen kimsin? Saçını böyle yapıyorsun da ismin ne? İsmini yazmıyor ki. Ayanokloji adım oku lima atban. Abi ablam seni beğenmiş. Senin ablan kim ya? Naciye Coşkun. Mamuş Baba Temu. Memleket nere hocam? Aksaray, Demirköy. Suriye adamla dalga geçme. Evet arkadaşlar, biraz da beğeni yapalım. 157 takipçimiz oldu. Türkü söyler misin? Hayır, söyleyemem. Mehmet Bey hangi konuda? Aysu iyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Artvin köyünde selam. Artvin'de selam. Nereni beğendin?
Yazdım. Ne yazdım? Mehmet Kacar. Yazdım. Manisa Demirci mi? Hayır. Aksaray Demirci. Abi inşallah şifa versin. Amin. Remzi komşum. Geldin kadar Remzi sonunda. Canlı yayına yanıma gelmedin, oradan şey yapıyorum. Gelemiyorum. Geleyim mi? Gel hadi. Oyunculuk yapıyorum. Hı, iyi. Anladıysam bana bulayım. Aysu, o Remzi gel yanına. Remzi, bu Aysu sana kesik herhalde. Devamlı sana şey yapıyor. Remzi gel gel. Mine Hava. Geleyim mi Ümit? Gel hadi. Geleyim geleyim diyor, arkası yok. Remzi Gökşen, Ümit. Mine Hava. Gel Remzi. Para gönderme açar mısın? Destek olalım. Açık ya para. Açık değil mi ya?